Yukarıda fx doğrusal fonksiyon grafiği verilmiştir. Buna göre f sıfır artı f on iki nedir? Doğru denklemini bulalım. Doğru denklemini eksenleri kestiği noktalardan faydalanarak bulalım. X bölü eksi dört artı y bölü üç eşittir bir. Bütün terimleri on iki ile çarpıp paydalardan kurtulalım. Eksi üç x artı dört y eşittir on iki oldu. Buradan y yani fx tek başına çekecek olursak üç x öbür tarafa attım. on iki ekledim ve dörde böldüm. üç x artı on iki bölü dörtmüş fx. f sıfır nedir? f sıfır on iki bölü dörtten üçtür. f on iki nedir? on iki yazacak olursak üç çarpı on iki artı on iki bölü dört. üç kere on iki, dört kere kırk sekiz, dörde bölecek olursak on iki olacaktır. O zaman on iki artı üçten f sıfır artı on iki, on beş bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir.